Çakmak Kent Ormanı'ndayız.
Yaklaşık 20 yıldır kampçıyım.
Oh.
Doğa araştırmaları yapıyorum.
Bugün de çok güzel bir kara denk geldik.
Kampçılığın en önemli ana unsuru bilgi.
Emrah Turhan, Elazığlıyım.
Vahşi doğaya çıkıyorsunuz, vahşi hayatın içindesiniz, hayvan saldırıları olabilir.
Malatya'da görev yapıyorum. Sefasını sürüyoruz. <laughs> Öğretmenim, coğrafya öğretmeniyim.
Güzelce dinlenmeye, istirahate başladık. Fakat bu
Nasıl gidiyor?